Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. HUTUVAT-I SİTTE Risalesinden biraz okuyacağız. Onunla ilgili biraz izahat var. Bu eser Üstad Bediüzzaman Said Nursi tarafından 1920'de İngilizlerin İstanbul'u işgali esnasında telif edilmiş, defalarca Türkçe ve Arapça olarak gizlice bastırılarak dağıtılmıştır. HUTUVAT-I SİTTE ayrıca Rumi 1336, Hicri 1338, Miladi 1920'de İstanbul Evkaf-ı İslamiye matbaasında basılan Sunuhat'ın sonuna konularak neşredilmiştir. Evet. Şeytanın hileleri. Aslında hatve adım demektir. Yani böyle ayak. Ama burada hutuvat-ı sitte dediğine göre şeytanın hileleri de denilebilir yani. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve la tettebi'u hutuvateşşeyatin. Ve la tettebi'u hutuvateşşeytan. Şeytanın hatvelerine, yani adımlarına, aslında burada hile olması lazım, desiselerine tabi olmayın. Her bir zamanın insi bir şeytanı vardır. Şimdi beşerde insan suretinde şeytanın vekili olan ruhu gaddar, fitnekarane siyasetiyle cihanın her tarafına kundak sokan el-hannas, altı hutuvatı ile alemi İslam'ı ifsad için insanlarda ve insan cemaatlerindeki habis menbaları ve tabiatlarındaki muzır madenleri fiili propaganda ile işlettiriyor, zayıf damarları buluyor. Bu paragraf çok önemli. Kiminin hırsı intikamını, kiminin hırsı cahını, kiminin tamahını, kiminin humkunu, ahmaklığını, kiminin dinsizliğini, hatta en garibi kiminin de taassubunu işletip siyasetine vasıta ediyor. Birinci hatvesi. Der veya dedirir. Siz kendiniz de dersiniz ki musibete müstahak oldunuz. Kader zalim değil, adalet eder. Öyleyse size karşı muameleme razı olunuz. Şu vesveseye karşı demeliyiz. Kader-i ilahi isyanımız için musibet verir. Ona rızadada olmak o günahtan tövbe demektir. Sen ey mel'un, günahımız için değil, İslamiyetimiz için zulmettin ve ediyorsun. Ona rıza veya ihtiyarla inkiyat etmek, neuzu billah, İslamiyet'ten nedamet ve yüz çevirmek demektir.
Evet, aynı şey hem musibettir, Allah verir, adalet eder. Çünkü günahımıza, şerrimize zecren ondan vazgeçirmek için verir. O şeyi aynı zamanda beşer verir. O şeyi aynı zamanda beşer verir, zulmeder. Çünkü başka sebebe binaen ceza verir. Nasıl ki düşmanı İslam aynı şeyi bize icra ediyor. Çünkü Müslümanız. İkinci hatvesi der ve dedirtir. Başka kafirlere dost olduğunuz gibi bana da dost ve taraftar olunuz. Neden çekiniyorsunuz? Şu vesveseye karşı deriz. Muavenet elini, yardım elini kabul etmek ayrıdır. Adavet elini öpmek de ayrıdır. Düşmanlık elini öpmek de ayrıdır. Bir kafirin her bir sıfatı kafir olmak ve küfründen neşet etmek lazım olmadığından İslam'ın eski ve mütecaviz bir düşmanını def için bir kafir muavenet elini uzatsa kabul etmek İslamiyet'e hizmettir. Senin ise ey kafiri mel'un, senin küfründen neş'et eden teskin kabul etmez, husumet elini öpmek değil, temas etmek de İslamiyet'e adavet etmek demektir. Üçüncü hatvesi der veya dedirtir. Şimdiye kadar sizi idare edenler fenalık ettiler, karıştırdılar. Öyleyse bana razı olunuz. Bu vesveseye karşı deriz. Ey el-Hannas! Onların fenalıklarının asıl sebebi de sensin. Alemi onlara darlaştırdın. Damar hayatı kestin. Evladı nameşru'unu onlara karıştırdın. Dinsizliğe sevk ederek dini rüşvet ettirdin. Dini rüşvet isterdin. Onlara bedel seni kabul etmek, yalnız müteneccis su ile necis olmuş bir libası, hınzırın bevliyle, domuzun idrarı ile yıkamak demektir. Sen yalnız hayvancasına muvakkat bir hayatı sefilaneyi bize bırakıyorsun. İnsanca, İslamca hayatı öldürüyorsun. Biz ise hem insancasına hem Müslümancasına yaşamak istiyoruz. Senin rağmına yaşayacağız. Dördüncü hatvesi der veya dedirtir. Sizi idare eden ve bana muhasım vaziyetini alanlar ki Anadolu'daki sergerdeleridir. Maksatları başkadır, niyetleri din ve İslamiyet değildir.
Şu vesveseye karşı deriz. Vesilelerde niyetin tesiri azdır. Maksadın hakikatini tağyir etmez. Çünkü maksud vesilenin vücuduna terettüp eder, içindeki niyete bakmaz. Mesela ben bir define veya su bulmak için bir kuyu kazıyorum. Biri geldi, kendini saklamak veya orada müzahrafatını defnetmek için bana yardım ederek kazdı. Suyun çıkmasına ve define bulunmasına niyeti tesir etmez. Su fiiline, kazmasına bakar, niyetine bakmaz. Bunun gibi onlar bizi Kabe'ye götürüyorlar, Kur'an'ı yüksek tutmak istiyorlar. Bütün felaketimizin menbaı olan Avrupa muhabbetine bedel, husumetini esas tutuyorlar. Niyetleri ne olursa olsun bu maksatların hakikatini tağyir edemez. Beşinci hatvesi der, irade-i hilafet siyasetimin lehinde çıktı. Şu vesveseye karşı deriz. Bir şahsın arzu-yu zatisi ve emri hususisi başkadır. Ümmet namına emin olarak deruhte ettiği emaneti hilafetten hasıl olan şahsiyet-i maneviyenin iradesi bambaşkadır. Bu irade bir akıldan çıkıp bir kuvvete istinad ederek alemi İslam'ın maslahatını takip eder. Akıl ise şurayı ümmettir. Senin vesvesen değil, kuvveti musallah ordusu hür milletidir. Senin süngülerin değildir. Maslahat da muhiten merkeze nazar edip İslam için faide-i uzmayı tercih etmektir. Yoksa aksine olarak merkezden muhite bakmakla alemi İslam'ı bu devlete, bu devleti de Anadolu'ya, Anadolu'yu da İstanbul'a, İstanbul'u da hanedan-ı saltanata taarruz vaktinde feda etmek gibi hudendişane fikir ve irade değil Vahdeddin gibi mütedeyyin bir zat, hatta en facir bir adam da yalnız ismi hilafeti taşıdığı için ihtiyarı ile etmez. Demek mükrehtir. O halde ona itaat adem-i itaattır. Altıncı hatvesi der ki, bana karşı mukavemetiniz beyhudedir. Müttefikiniz beraberken yapamadığınız şeyi şimdi nasıl yapacaksınız? Şu vesveseye karşı deriz. En ziyade hile ve fitne kuvvetiyle ayakta duran azametli kuvvetin bizi yese düşürmüyor.
Evvela hile ve fitne perde altında kaldıkça tesir eder. Zahire çıkmakla iflas eder, kuvveti söner. Perde öyle yırtılmış ki senin yalan, hile, fitnen hezeyana, maskaralığa inkılap edip akim kalıyor. Bu defaki Anadolu'ya karşı nokta nokta gibi. Saniyen, o kof kuvvetin %90'ı sana karşı itilaf kabul etmez. Muhasım bir cereyan atalete mahkum ediyor. Muhasım bir cereyan atalete mahkum ediyor. Fazla kalan kuvvetinle dert ve dermanda müşterek olan alemi İslam'ı susturacak, depretmeyecek derecede eskisi gibi bir istibdad altında tutmaya ihtimal versen, şeytan iken eşeğin eşeği olursun. Haşiye, ey ekpekül küpaka, köpekten tekepük etmiş köpek. Salisen, madem ki öldürüyorsun, ölmek iki suretledir. Birinci suret, senin ayağına düşmek, teslim olmak suretinde ruhumuzu, vicdanımızı ellerimizle öldürmek, cesedi de güya ruhumuza kısasen sana telef ettirmektir. İkinci suret, senin yüzüne tükürmek, gözüne tokat vurmakla ruh ve kalbimiz sağ kalır. Ceset de şehit olur. Akide faziletimiz tahkir edilmez. İslamiyet'in izzetiyle istihza edilmez. Akide faziletimiz tahkir edilmez. İslamiyet'in izzetiyle istihza edilmez. Alay edilmez. Elhasıl, İslamiyet muhabbeti senin husumetini istilzam eder. Cebrail şeytan ile barışamaz. Siyasetimizde en acınacak, en ebleh bir akıl varsa o da öylelerin aklıdır ki nokta nokta milletinin ihtiraz ve menfaatini İslamiyet'in menfaat ve izzetiyle kabili tevfik görüyor. Burada en sefil ve en ahmak kalp öylelerin kalbidir ki hayatı onun himayeti altında kabul eder. Hayatımızı onun himayeti altında kabil görüyor. Haşa, haşiye, Allah kimseyi şaşırtmasın. Şaşırsa süründürmesin, süründürse çektirmesin, çektirirse rezil etmesin, rezil etse sersem avare etmesin. Çünkü öyle bir şarta hayatımızı talik ediyor ki muhal ender muhaldir. Der, yaşayınız fakat bir tek adam bana hıyanet etse yakarım yıkarım.
Şayet bir adam hakka sadakat namına onun kafirane zulmüne karşı hıyanet etse, Ayasofya'ya iltica etse, milyarlara değer o mukaddes binayı harap eder. Veyahut bir köyde ona bir hain bulunsa, çoluk çocuğuyla mahvetmek veya bir cemaatte ona muzır birisi varsa, cemaati ifna etmek her vakit kendinde salahiyet görüyor. Lanet o medeniyete ki ona o salahiyeti vermiş. Acaba bütün millet bir kalpte hem münafık hanceri zulmünden mütelezziz alacak ahmak bir kalpte ittifakından daha muhal ne var? Şeytan gibi hasis hisleri, fena ahlakları teşci ve himaye eder. İyi hisleri söndürür. Hem insani, İslami hayatı men etmekle beraber muvakkat hayvani bir hayatı iki genci mücehhez pençeli ekseriyeti kazanmak için imhayı esas program yapmış. İki kalbi iki ciğerimize musallat ederek, iki kelbi iki ciğerimize musallat ederek bizi silahtan tecrit ediyor. İşte onun himayeti, işte onun himayeti, işte hayatımız. O hasım gösterdiği kin, o düşman gösterdiği kin ve husumet harpten neşet etme değildir. Harpten olsaydı tabii mağlubiyetimizle sairlerin husumeti gibi sükunet bulurdu. Hem hasmın uzakta çirkin yüzündeki riyakarane çizgileri güzel zannedilirdi. Yakında görenler inşallah ona aldanmaz. Daha aldanmaz. Kema enne darurati tubihul mahzurat kezalike tusehhilul müşkilat. Evet. Nasıl ki zaruretler haramları helal kılıyorsa aynı şekilde zorlukları da kolaylaştırır. Korkaklıkta darb-ı mesel hükmünde olan tavuk çocukları yanındayken şefkat-i cinsiye sebebiyle camuşa saldırır. İşte dehşetli bir cesaret. Hem darb-ı mesel olmuş keçi kurtan havfı ıstırar vaktinde mukavemete inkılap eder. Boynuzu ile kurdun karnını deldiği vakidir. İşte harika bir şecaat. Fıtri meyelan Mukavemetsuzdur. Bir avuç su kalın bir demir gülle içine atılsa, kışta soğuğa maruz bırakılsa, meyli inbisat demiri parçalar. Evet, şefkatli tavuk cesareti, hamiyetli keçi ıstırarı şecaati gibi fıtri bir heyecan, demir bir gülle su gibi zulmün burudetli husumeti kafiranesine maruz kaldıkça her şeyi parçalar. Rus mojikleri buna şahittir. Evet, Rus mojikleri, köylüleri buna şahittir. Bununla beraber imanın mahiyetindeki harikulade şahamet, İzzeti İslamiyet'in tabiatındaki alempesent şecaat, uhveti İslamiyet'in intibahı ile her vakit mucizeleri gösterebilir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.